Bugün kardeşim bir şey getireceğim ben, versene peçete.
Evet.
Allahu Ekber. O ne?
Allah. Bir tane kolye var. Çok değerli bu.
Evet, çok değerli, evet. Acaba kimin ya bu?
Ben bilmem.
Ne yapalım üf ya, bir kadınındır, boş ver.
Evet, birisinindir. Kapının önüne koyayım ben.
Kapının önüne koy. Kardeşim şu kolyeye bak, biri almış mı?
Yok.
<gasps> Evet, yok.
Almış birisi.
Hiç biri aramıyor, biri almış ve yok.
Evet, yok.
Üf ya, sahibi almıştır belki. Hadi gel biz uyuyalım.
Aynen. Sahibi almışlar.
Hadi gel biz uyuyalım. <gasps> Oh. Ay çok kötü bir kabus. <gasps> Bu ne? Bu kolye benim boynumda ne arıyor? Kardeşim, kardeşim.
Efendim.
Baksana kolye gelmiş bana.
Aa.
Kesin bu.
Lanetli kolye bu.
Evet. Evet kardeşim sen tut.
Evet.
Lanetli kolye bu. Uf ya şimdi bana bir şey olacak.
Evet.
Üf. Atalım bari ya, lanetlenme.
Aynen. Hayır.